Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Size iyi akşamlar diliyorum öncelikle. Bu benim ilk videom. Sosyal konularla alakalı paylaşımlar yapmaya karar vermiştim geçenlerde. Özellikle şu Ankara'da bir tanıtım yapmıştık. Daha doğrusu bir sunum yapmıştık. Bazı arkadaşlar sorularını sormuştu. Ondan sonra benim aklıma geldi. Yapmak istiyordum zaten ama şimdi biz denetçi olduğumuz için bu konularla ilgili çok böyle aslında konuşma hakkımız yok ama ben biraz şimdi <laughs> freelance gibi takıldığım için böyle bir kurumla çok bağım yok. Dolayısıyla bu konularla alakalı çok fazla abartmadan, yani kendi işimle alakalı bilgiler değil de Türkiye mevzuatıyla alakalı bilgiler vererek bu paylaşımları yapmayla alakalı zannedersem çok sorun yaşamayacağım. Buradaki amacım insanlara genel anlamda bilgiler vermek. Yani bu, bunun tanıtımı, yani onunla bununla uğraşmayı düşünmüyorum açıkçası. Yani hani sizin nasıl e, bunu paylaşır mısınız, paylaşmazsınız bilemiyorum ama benim derdim hani çok ünlü olayım falan derdinde değilim ama çok yakın dostlarım, çok yakın arkadaşlarımın bu konularla alakalı çok bilgi sahibi olmadıklarını gördüm. En azından kendi etraflarındakileri de az çok paylaşım yaparlarsa, etrafımda işverenler de var. <laughs> Çok daha çok işverenler var ama en azından onlar da yani kendi işlerinde hata yapmamış olurlar diye umuyorum. En azından uluslararası mevzuat bakımından bazı şeyleri kontrol etmeye başlarlar. Şimdi bu hafta ilk konum çalışma saatleri. Türkiye'deki çalışma saatleri. Biliyorsunuz ben yurt dışında, yani, yani yurt içinde her yerde denetim yapıyorum. Avrupa'da, Afrika'da, Almanya'da, işte Asya'da, özür dilerim. Asya, Afrika, Almanya. Yani üç kıtada şu anda denetim yaptım. Devam da ediyor. Önümüzdeki aylarda da devam edecek. Başka e, kıtalar da yer, eklenecek bu denetimlere. Yasalarla ilgili de sorumluluklarım var. Yani başka ülkelerin yasalarını güncellemekle alakalı kendi şirketimde, çalıştığım şirketlerde böyle sorumluluklarım da var. Dolayısıyla çok önemsiyorum. Bazı haftalarda da haftalık bir video paylaşmayı düşünüyorum. Bu ilk video. Her hafta bir konuyla ilgili bir paylaşımda bulunacağım. İlk konumuz, ilk konu en temel konuyla başlayalım dedim. O da Türkiye için konuşuyoruz tabii ki. Genelde Türkiye konusu olacak. Yani Bazı haftalar bu konuları İngilizce'de yapabiliriz. Yani yurt dışındaki, Avrupa'daki dostlarımız, arkadaşlarımız da yararlansınlar en azından istiyorum. Ee, onları belki, onlar için belki İngilizce yapabiliriz bu çalışmayı. Avrupa'daki çalışma koşullarını aktarmak için. Ama bu hafta bizim memleketimizle başlayalım. Ee, öncelikle e, bütün herkese dinledikleri için, dinleyecekleri için teşekkür ediyorum. Sabırla dinleyin sonuna kadar. Ee, yani bildiğiniz şeyler de olabilir. Olsun. Bir on dakikada beni dinleyin. Belki bir şeyler, yeni bir şeyler e, duyabilirsiniz. Duymayabilirsiniz de. E, dinlerseniz çok sevinirim. Şimdi öncelikle çalışma saatleriyle alakalı bizim iş kanunumuzun dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunumuz var. Burada iş kanununda çalışma saatleri düzenlenirken en önemli konu haftalık, günlük ve gece çalışma saatleriyle alakalı konularla ilgili sınırlamalarımız var. Dinlenme süreleri, molalar vesaire bunlar da var. Şimdi çalışma saatleri denince aklımıza ilk gelecek olan şey, bu arada alt komşumuzun köpeği bu. İki tane var. Biri ufak, biri büyük. Bilmiyorum, duyuyor musunuz? Bu saatlerde şeye çıkıyorlar. Ee, dışarıya gezmeye. <laughs> Böyle sessiz sessiz çıkmıyorlar ne yazık ki. İlk konumuz çalışma saatleri. Dolayısıyla kırk beş saatlik bir çalışma saatimiz var Türkiye'de. Avrupa'da otuz, otuz beş, kırk, kırk beş oralara kadar gidiyor. kırk beşe kadar gelen yok yanlış hatırlamıyorsam. kırk saat geneli, ortalama kırk saat gibiler. Ama şeyde e, asla e, yani çalışma saati olarak sistematik kırk saat ise sekiz saat orada Avrupa'da. Bizde bir on bir saat bir süre var. Yani on saate kadar olan yerler de var. İşte on saat anlaşmayla diyor, işte Çalışma Bakanlığı'ndan anlaşmayla özel izin alarak da yükseltilebiliyor falan gibi mevzuatlar var. Bunların hiçbirisi bizde yok. Bizde dümdüz, çok düz. Günlük on bir saati geçemezsin. on bir saat, haftalıkta kırk beş saat. Bu normal çalışma süresi. Fazla mesai ile birlikte on bir saati geçemezsin. Ee, yani diyelim ki dokuz saat çalışıyorsunuz günde, beş gün çalışıyorsunuz. Pazartesi, cuma günü. Çarpı dokuz çarpı beş, kırk beş. yedi buçuk saat çalışıyorsunuz. üç vardiya, sekiz, on altı, sekiz, dört, dört, on iki, on iki, sekiz veya yedi, üç, üç, on bir, on bir, yedi veya altı, iki. Hani altıdan sabah altıda başlayıp ikide başlayan vardiya var mı? Gördüm bir iki tane ama genelde Avrupa'da yapılıyor. Yani hani bu da çok kullanılmıyor bizim ülkemizde.
Ee, bu, bu altı altı gün, yani altı iki yapanlar beş gün çalışıyor bu arada. Avrupa'da <laughs> sekiz saat olduğu için, yani kırk saat çünkü. Yani beş saat eksik oluyor. Onlar o yarım saati de molayı da sayıyorlar. Bizde çalışma saatleri şöyle. Çalışma saati sadece e, neyle başlıyor? İşe girdin, işte servis geldi. Diyelim ki sekizde işe başlıyorsunuz. yedi buçukta servis getiriyor. Yani biliyoruz. Herkes öyle. sekiz, sekiz demişse sözleşmede, iş sözleşmelerinde mutlaka çalışma saatlerinin belirtiliyor olması lazım. Yani işverenler uyanık. kırk beş saat işveren istediği gibi ayarlar diye yazıyorlar oraya. Uyanık derken hani mevzuattan yararlanmaya çalışıyorlar. Yani onlara da bir şey demiyorum. Ama çalışma saatinin bir yerde azılı olması lazım. Hani en azından duvarda şurada burada bir çalışma saati, şirketin çalışma saati diye yazılıyor olması lazım. Sözleşmede de olması lazım. Böyle olunca e, ne oluyor? Yani biz işe başlama saatini ne, nasıl alacağız? Servise bindiğimiz saat bizim işe başlama saatimiz değil. İş yerine geldiğimiz saat de işe başlama saatimiz değil. İşe başlama saati işe başlama saatidir. Yani gerçekten çalışmaya başladım. Masaya oturdum, çalışmaya başladım. O saat. Ve sana bunu işveren sekiz olarak bildirmişse ve sen kalkıp yedi kırk beşte işe başlamışsan, yani bu çalışma saati olarak görülmeyebilir. Yani normalde işte on beş dakika evvel başlıyorsan işe ve iş varsa ve iş, işveren bunu şey yapıyorsa bunun fazla mesaisi ödenmeli bence. Yani o, çünkü iş, iş var, çalışıyorsun. Ama soyunma odasındasın. Soyunma odasına girdin, kart bastın, soyunma odasına girdin. Hala çalışmıyorsun yani. Hani soyunma odasındaki süreyi yok, saymıyorlar. Ama bir yere gideceksen mesela sana bir görev verdi. Urfa'ya gideceksin. Urfa'ya giderken İstanbul'dan o süre çalışma süresi. Yani hani şey yok. Oraya gitme de çalışma süresi oluyor. Giderken geçirdiğin yolda. Çünkü normalde işin değil Urfa. Yani Urfa'ya kaç saat gittin? Sabah altıda kalktın. Evden altıda çıktın. Çıktığın saat evden başlar <laughs> taksimetre yazmaya. Kaçta vardın Urfa'ya? Urfa'dan kaçta döndün eve? Yani o gün gidiş saati sabah altı gidiyor. Akşam on ikide geliyorsan işte on iki, altı, yirmi dört saatten altı saat, üç, on sekiz saat değil mi? Yani işte on sekiz saat çalışmışsın o gün. Ha, günlük on bir saat aşıyor musun? Aşıyorsun. Tamam. O gün dokuz saatse çalışman dokuz saatte fazla mesai var demektir. Normalde böyle bir durum var. Ya bunu yapan var mı? Yani bizim <laughs> benim eski çalıştığım firmada böyle bir, böyle bir şey oluyordu yani, hatırlatayım. Yani şey, kulağınıza kar suyunu kaçırayım. Oluyor yani. Ödüyorlardı. Bayağı da bir yurt dışı firmasıydı, ödüyordu. Biz gidiyorduk Urfa'ya, Antep'e. Gece dönüş saatimizde neyse ne zaman dönüyorsak o zamana kadar veriyordu. Şu, şöyle bir risk var burada. on bir saati aşmamak lazım günlük. Yani bu düzenlemeyi yaparken on bir saati aşan bir sisteme oturtmamak lazım.
Mola koyması lazım sistemin. Mola süresi belirlemek lazım. İşte akşam altıda işin bitti. Ee, dört saat bekledin. Havalimanının, tabii ki havalimanında sen adam için bekliyorsan ve uçak saatinde sen belirlememişsen, yani sen hani demişsen ki ya ben dört saat orada bir, bir sinemaya gideceğim, gezeceğim falan. Yani sinemaya gidip gezeceğim saati çalışma saatinden sayma. Ama işveren ayarlamışsa, demişse ki sen dokuzda yok uçak, on birde ya da dokuzdaki uçak şu kadar pahalı, ben sana on birde alıyorum, daha ucuz. O zaman yapacak bir şey yok, onun fazla mesaisini ödeyecek. O uçak parasını ucuz alıyor diye sen iki saat fazla bekleyemezsin. İşte böyle bir <laughs> detay var. Çok detaylı konular bunlar. Ama baştan söyleyeyim, kırk beş saat haftalık çalışma saatidir. Bunu günlük dokuz saat veya haftada altı gün yedi buçuk saat olarak genelde Türkiye uygulaması var. Ee, şirketlerin e, bazıları, yönetim, ofis çalışanları genelde sekiz saat, sekiz buçuk saat çalışıyor. Onu görüyorum ben. Biraz az çalışıyorlar onlar. Daha az. Ee, kim fazla mesai alır vesaire, bunlara başka bir gün bakacağız. Yani bugün on beş dakikalık bir video yapmak istiyorum. Fazla uzatmayacağım. Sadece çalışma saatleri. Belki bir sonraki konuya fazla mesailere bakarız. Ama burada çalışma saatine bakıyoruz. Yani çalışma saati günlük on bir saati aşamaz. Fazla mesai dahil. Yani, ha şöyle de yapılabilir. Yani on bir saat çarpı dört gün der. kırk dört gün çalıştı. kırk dört saat çalıştırır. kırk dört saat de ertesi gün cuma günü zaten pazartesi, perşembe on bir saat. Cuma günü de bir saat getirdi. Yani, yani zaten kırk dört çalıştıktan sonra gelmeye de gerek yok ama hani dört günde de bu işi bitirebilirsin on bir saat çalışarak. Şimdi bazı yerler iki vardiya çalışıyor. Adam sabah sekiz çalışıyor, akşam sekiz. Özellikle bu e, Tekirdağ bölgesinde, yani daha doğrusu şey söyleyeyim, bu boyahaneler falan eskiden çift vardiya çalışıyorlardı. Şimdi hala bilmiyorum nasıl, ne durumdalar ama yani iki vardiya çalışan hala çok yer var. Sabah sekiz, akşam sekiz, akşam sekiz, sabah sekiz. Şimdi burada iki problem var. Birincisi fazla mesai konusu. Şimdi fazla mesai konusunu başka zaman konuşacağız. Ona girmeyeceğim ama gece çalışma saati yedi buçuk saati geçemez. Yani iki vardiya çalışan arkadaşlar e, geceliğin çalışma saati sekiz ile on, sekiz ile altı arası gece çalışma saatleri bunlar. İşte bu saatlere tekabül eden mesai saatleriniz yedi buçuk, yedi buçuğa geçemez.
Yargıtay kararı falan değil, direkt kanun. Yani hani kanunda çok net. Şimdi baştan alırsak günlük on bir saat birinci kuralımız. İkinci kuralımız haftalık kırk beş saat. Üçüncü kuralımız gece yedi buçuk saati geçemez çalışma saati. Hamileler gece çalışamaz. Bu dördüncü kuralımız. on sekiz yaşın altında genç işçiler sekiz saatten fazla çalışamaz gündüz. Haftada, şimdi stajyerler üç gün çalışıyor. Pazartesi, salı, çarşamba veya çarşamba, perşembe, cuma. Çıraklar dört gün, bazen beş gün. Onların e, değişiyor. Üniversite stajyerlerinin de durumları biraz farklı ama sekiz saati geçemez on sekiz yaşın altındaysa. Yani on sekiz yaşın üzerindeki çalışan için söylemiyorum. Ama stajyerlerde de sözleşmelerine bakmak lazım. Sözleşmelerde mevzuata aykırı bir şey yazmamaları lazım. Günlük gerçekten sekiz saat çalışıyor olmaları lazım. Çalışma süresinden sayılan şeylerde molaları saymıyoruz. Molalar çalışma süresi değil. Yani sabah ben efendim sekizde girdim, akşam sekizde çıktım. E tamam, benim kaç saat? on iki saat. Yok arkadaş, on iki saat çalışmıyorum. Sana yemek molası vermediler mi? Verdiler, ne kadar? Bir saat. Kaç tane çay molası var? İki tane, yarım saat. E iki saat mola almışsın sen. on iki saat çalışmadın ki, on saat çalıştın. Ha, bir buçuk saat molaysa o zaman on buçuk saat çalıştın. Ne kadar alman lazım? Şimdi senin haftada beş gün çalışıyorsan ne yapacaksın? dokuz saat. beş gün kırk beş yapar. O zaman bir buçuk saat, yani on buçuk eksi dokuz, bir buçuk saat fazla mesai alman lazım her gün için. beş gün geliyorsan her gün yedi buçuk saat fazla mesai. Fazla mesai ödemesi vesaire, bunları başka bir gün konuşacağız. Bugün için konuşmalarımız bunlardan ibaret. Yine bu konularla alakalı sorunuz olursa, çalışma saatleriyle ekseninde sorunuz olursa onları alta yazabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Teşekkür ederim. İnşallah çalışan haklarını buradan çok güzel anlatırız. Yani burada meselemiz hem işverenin çalışanına mevzuatın gerektirdiği şekilde hakkını vermesi işçiye, hem de işçinin kendi hakkını tam net biliyor olması. Bu iki konu yani her iki taraf açısından da önemli. Çalışanlar haklarını bilmeli, işveren de ne hakkı, işçinin ne hakkının olduğunu bilmesi lazım ki versin. Ondan fazla bir şey e, almak istediğinde bunun bedelini ödesin. Yani. Tamam. <laughs> Konularımız bu kadar şimdilik. E, bir sonraki e, haftaya, yani haftaya muhtemelen işte bir boş günümüzü ayarlayacağız. Zannedersem Perşembe günü boşum. Perşembe günü Neyse söylemeyeyim hangi <laughs> şehirde olacağım, yasak bunlar. Ama işte Anadolu'da bir yerde olacağız. Anadolu'da bir yerden oradayken konuşuruz. Ee, fazla mesaileri belki haftaya hemen hızlıca başlayalım. Bu konuları da anlatalım. Ee, bugün on beş dakika işte yeter. Bu kadar bugün, bugünlük bu kadar size. <laughs> İnşallah e, ileriki haftalarda daha detaylı girmeye çalışırım. Sizden lütfen geri bildirim alalım. Yani hangi konuda ne sormak istediğinizi bilmiyorum. Ama yani benim söylediğim gibi beş yüz tane konu var konuşmak istediğim. Ee, ve bu konular zaman geçtikçe daha da çoğalacak. Ee, yani şöyle anlatayım. Ülkemizde işçi hakları denilince, çalışan hakları denilince sana böyle bir burun büküyorlar falan, hani işte şeydir falan. Hiç burnunuzu bükmeyin, hakkınızı bilmeye çalışın, hakkınızı almaya çalışın. Hiç burun bükülecek bir konu değil. Hem işveren bu konulara hakim olmalı, hem işçi. Özellikle at izinin it izine <laughs> karıştığı bu günlerde her şeyin böyle e, sisler altında, kimin ne olduğunu belli olmadığı bu günlerde bu konular önemli konular. Bizim parayla ilgili konularımız, haklar, işçi hakları konusu önemli bir konu. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.